Yemek masasına oturduk işte. Petrol ve fosfatla yıkanmış yine. Tad almak çok zormuş bunu bilince. Geç artık borona, geç bir an önce.
Ah be Ümit abi. Duygusala bağlamadan önce sorsaydın keşke. Ben Boron'a çoktan geçtim bile.
Doğal bor minerali içeren bulaşık temizlik ürünü Boron çıktı. Sen de Boron'a geç. Geç bir an önce. Ne petrol ne fosfat ne kimyasal parfüm bulaşsın tabaklarına, tencerelerine. Geç artık Boron'a, geç bir an önce.